Özel günler öncesi yapılması gereken estetik uygulamalarda ne kadar süre önceden yapılması uygundur? Düğün, nişan, doğum günü gibi özel günlerinizden önce ışıl ışıl görünmek istiyorsanız burada planlamayı beraber yapmamız gerekiyor. Özellikle dolgu gibi uygulamalarımızda ilk 3 gün ödem yapması ihtimali her zaman vardır. Ya da yapılan her işlemde olduğu gibi iğne izlerinin, morlukların, kızarıklıkların olma ihtimali olabilir. Bunları egale edebilmek için en az 1-2 hafta öncesinde dolgu işlemlerini yaptırmış olmamız gerekir. Botoksa gelince de etkinliğini 3 ile 7 gün arasında göstermeye başlar. 10. günden sonra tam olarak botoksun etkisini yüzümüzde görmüş oluruz. Bu yüzden yapılacak olan botoks uygulamalarında da 1-2 hafta öncesinde yapıldığı takdirde oluşabilecek bir komplikasyonu kontrol altına alabilmiş olacağız. Eğer 1-2 haftalık zamanınız varsa en iyi sonuçları almak için sizleri kliniğimize bekliyoruz. Kaliteli ürünün ehil ellerde sizleri mutlu edecektir.